Evet arkadaşlar, bugün bisikletimizi tanıtacağız. Yaz geldi arkadaşlar. Bir iki ay sonra tamamen yaz. Ve arkadaşlar ben videodan çok kirliydi. Kömürlükten çıkardım. Yıkadık birazcık. Kirler çıkmadı işte, yağ falan sürdüm. Ee, güzel bisiklet arkadaşlar. Markası burada gördüğünüz gibi birazcık yırtılmış. Molf L F
Ekstrem.
Ekstrem.
yirmi dört vites.
yirmi dört vites kaç jantlı Berat?
yirmi altı jant mıydı neydi?
yirmi altı mı?
yirmi dokuz veya yirmi altı.
yirmi dokuz jant. yirmi yirmi dört jant arkadaşlar. Güzel bisiklet bence. Ben bu bisikleti <clears throat> ikinci ele aldım. Hmm, kaça almıştık o zaman ikinci ele?
iki yüz seksen miydi?
iki yüz seksene mi aldık bunu? iki bin on sekizde. İşte şimdi işte satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yani ben bunu biliyorum hem de severek.
Bir tur atabilir misin?
Yok. Şimdi atmayacağım. Çünkü lastiğin havası inik arkadaşlar.
Aa evet.
Arka lastik iyi de. Ön lastik kömürlükte dura dura inmiş. Bilmeyeceğim. Arkadaşlar bu orijinal şey değil.
Koltuk.
Koltuğu değil. Neydi? Bunu neydi? Berat istediği şey dedi. Bu koltuk beni rahat oturamıyorum dedi. Ben de tamam dedim. Değiştirelim dedim. Ben şu an memnunum. Bu arada bir dahaki videoda Berat'ın şeyi de gelecek. Bisikleti. Yıkamalı gelecek o. Şöyle araba köpüğümüz var. Araba köpüğü değil de araba koltuk köpüğü. Fırçalı falan arkadaşlar. Bununla yıkadık.
Şöyle bir.
Şöyle bir sıkalım.
Tamam yeter.
Bununla yıkadık. Onu da bununla yıkayacağız. Sonra duruladık falan.
Şurada yıkadığımız su izleri. Burada da
Arkadaşlar dövüşümüz. Ay beni ısırıyor, beni ısırıyor arkadaşlar, beni ısırıyor. Sen yürek mi yedin?
koysana bir süngerini.
Ah! Eh, anne çok acıtıyor. Eh, eh.
Koysana bir süngerini.
Gel. Gel seni yerine koyayım, gel.
Bombay arkadaşlar cinsi. <clears throat> Bombay.
Bomba kedi cinsi arkadaşlar.
Sünger'inden almaya çalışsana biraz.
İner iner iner. Oldu kanka.
Evet, arkadaşımız geliyor. O da bisiklet yaptırdı.
Arda arkadaşlar.
Kanka her şeyi yaptım, sadece şişirme kaldı.
Evet.
Kanka nasıl yapmış onu?
Dedim ya değiş tokuş yapacağız.
Ha.
Değiştirdim.
Ama kanka bunun ön jantı yok ha. Bir bakayım.
Yok.
Yok oğlum, lastikten o.
Az bir şey yamuk sanki. Lastikten değil mi?
Lastikten kanka.
Hı.
Bak lastiğin yarısı çıkık.
Aynen. Ha, aynen lastiktenmiş.
Şunu koyayım.
Arkadaşlar bunda da lastik durmuyor. Bir bildiğiniz varsa yazın.
Evine gitmek istiyor.
Durmuyor. Bedenim büyük.
Bir tık büyük takmışlar.
<clears throat> Neyse. Galiba arkadaşlar durmuyor.
Ya jant yirmi, yirmi bir, yirmi dört takmışlar.
Evet.
Bunu da Körali'ye götürmüştük arkadaşlar. Çok güzel bisikletçi.
Körari'yi linç edelim.
Arkadaşlar havayı bile yirmi liraya dolduruyor.
Evet. Hop düğme bak.
Değil mi? Çık.
Düğme çekil düğme. Gel.
Arda ben de yıkadım abi bisikleti.
Evet. Böyle <clears throat> güzel bir video.
Arkadaşlar arka...
Havacıya gidelim.
Havacı baban sürmez mi?
Tamam, akşam geliyor.
Ya bırak, izinli olduğu zaman şey yaparız ya.
Akşama kadar dayanamam.
Hmm, işte böyle. Bu da Salcano mu değil mi?
Kaydırma gelecek, yarışlar gelecek.
Kalkanla Mova.
<clears throat> Yaz geldi.
Salcano Nova.
Salcon'un Nova mı?
Evet.
Uuu Nova, ben de bundan alacağım ha Nova.
Çok güzel bisiklet ya.
Aa, bu da çift Master.
Ştabansör arkadaşlar. Biz bunu basmaya karar veriyorduk.
Önde de var, arkada da var.
Yazın bas.
otuz liraya basmaya karar veriyordu.
Arkadaşlar ben
Basacağız arkadaşlar. Kaydırma gelecek buna bol bol.
iki bin yirmi iki yılında Ocak ayında iki bin sekiz yüz lira bu bisiklet. Daha biraz önce baktım. Ben de bunlardan bakıyorum. <clears throat>
Arkadaşlar bak. Daha jant sıfır.
Jant sıfır.
Orijinal jantları.
Orijinal. Çok güzel bisiklet aslında.
Rengini siz ta aldırmayın. Bunlar şey model. Nova orijinal yapmış. Biraz diğer bisikletlerden güzel bir şey. De güzel pedal.
Boyutu büyük, güzel.
Evet. Güzel. Düz.
Tavsiye ederim.
Düz şey direksiyon. Çok güzel.
Dağlara çok rahat çıkmak için.
Dağ bisikleti zaten bu.
Kaç vites bu?
Bu mu yirmi dört?
yirmi dört vitesi.
yirmi dört vites. Bende de bir tane Peugeot var. İnce lastikli.
P C üç yüz sekiz.
Bisiklet oğlum.
Burada plakamız var.
Plaka.
Burada plaka var. Polisler tutarsa plaka nerede diye sorarlarsa önden göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gelin.
Part bir yazıyor. Onu anlamadım.
Gelin. Bak vites şey mesela bak.
Evet.
Marka.
Markayı göstereyim. Dur bir yerde. Çok kaliteli.
Bak burada mesela vites koruma var.
<clears throat> Vites koruma.
Ee, mekanizma koruma. Çatlamış buralar, önemli değil.
Çift anahtar. Arda bir şöyle yüklensene ama oynuyorum biraz. Senin şey kilitli galiba.
Kanka havası şişik olmadığı için lastik çöküyor.
Ha. Ahmet sen yüklensene be.
Yani
O baya baya yağladık bunu. Bir daha.
çok bastırmıyorum.
Evet.
Ön lastik havası şey.
Evet.
Şamdan mamdan
Yani de A T B bisiklet. M T B değil ama olsun.
M T B'ler zaten şey.
Kalın jantlı bisiklet.
Hmm. A T B'de onlardan aşağı.
Şurada yine göstereyim şunu.
Bak arkadaşlar bunlar eklemeli, görüyor musunuz?
Evet. Onları katlıyorsun bunları.
Kaliteli, bunlar sökülebiliyorsun.
Ortadan sökülebiliyor bu bisiklet.
Bunlar arkadaşlar sıfır alırsanız bunları takmalı da alabiliyorsunuz. Böyle kurulu da. Tabii
Ama sıfır alırsanız daha çok pahalı yapar.
Evet.
şey, sen bunu sıfır mı aldın? Az kullanılmış.
Sıfır aldı.
Sıfır mı?
Sıfır. Babası getir, a, e, internetten sipariş etti.
Evet. Buralar marka, bak çok güzel arkadaşlar bunlar. Bak kauçuktan yapmışlar.
İşte duvarlara çarpa çarpa arkadaşlar.
Kauçuk şöyle.
Şöyle açılabiliyor.
Elinizi acıtmaz. Asla ve asla.
Kırılacak gibi duruyor ama arkadaşlar asla.
Hiçbir şey olmaz.
Bunlar çok
Yumuşacık.
Ben de bunlar birazcık yeşili falan var bunların. Bunlara bakıyorum. Veya Ümit Camaro alırım.
Babamın eski bisikleti. Onun bir küçüğü.
Onur'un pitbull'unu da göstereyim. Oğlum ağaca bağlamışlar, orada duruyor, çeviriyor köpek.
Böyle mahalle işte normal. Ha, nerede Pitbull?
Orada. Orada kanka. Bağlamışlar, çeviriyor.
Hangi nerede? Uzak mı?
Bak şuraya. Ha işte Pamuk. Bizim mahallenin köpeği Pamuk.
Aa, gel. Hadi.
Bak oraya bağlamışlar pitbull'u.
Aa, Onur abinin köpeğini de şöyle gölgeye şuraya bağlamışlar.
Bunu bağlamış.
Güzel köpek.
Pamuk.
Pamuk gel. Ha bu da bizim Nazlı.
Bizim yavru, bizim yavru ne oldu arkadaşlar?
Aa, bizim bizim.
Bizim yavruyu söyleyeyim. Arkadaşlar şerefsizler zehirledi.
Muhammed bak. Alper Berat gel gel. Çekiyorlar yine yolda haritaya giriyorsun ya.
Ee, bizi çağırıyorlar arkadaşlar. Bakın.
Bakalım.
Bak bak.
Ana bu
Hani haritaya gir giriyorsun da gözüküyorsun ya bak. O adam yapıyor şimdi.
nerede gözüküyor? Ha.
Hani haritada gözüküyorsun ya.
Ha.
Abi bu.
Nasıl?
Haritada gösteren adam yapıyorlar arkadaşlar.
Hangi artist lan?
Hani normal telefondan haritaya giriyorsun da geziyorsun ya.
Ha, biliyorum biliyorum.
He.
Abiler onu yapıyor.
Bizim daha eski araba çıkıyor lan ama. Değil mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bura buz tutmuş.
Buz tutmuş.
Diye ses geliyor arkadaşlar.
İstanbul çok soğuk arkadaşlar.
Hiç gelmeyin bence.
Evet. yedi derece ama soğuk.
Benim çekin lan.
Çektim lan. Seni linç edecekler.
Evet arkadaşlar mahallemiz böyle, siyah köpeğimiz var.
Böyle.
Bu çok korkak ama.
Evet. Ya korkak dediğim.
Arkadaşlar bak yanına gittim.
Arkadaşlar dün akşam şu biz bunu besliyorduk. Bir tane adamın elinde poşet vardı. Poşeti bize vuracak zannetti. Bu adama saldırdı. Az da ısırıyordu. Adam zor bizim eve kaçtı. Maalesef maalesef ısırıyordu bu. Bu böyle bizi korur.
Köpeği. Evet arkadaşlar dünyanın en korkak köpeği.
Hadi. Evet şu da korkak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın en korkak.
Düğme kızım. Düğmeye bak orada masum masum.
Bu da bizim Düğmiye. Gerçek ismi Düğme.
Şşş.
Sahte ismi Düğmiye.
Sakın ha.
Çok tatlı bir kedi.
Duymayacağım.
Ya sadece siyah değil beyazlıkları da var arkadaşlar.
Tamam mı? Evet.
Şöyle göstereyim size. Beyazlıkları şurada arkadaşlar.
Bombay. Bombay arkadaşlar.
Bombay kedisi.
Evet arkadaşlar.
Ya siyah kediler bombay kedisi arkadaşlar. Size tavsiyemiz.
Şimdi biz bu bisikleti yerine koyacağız.
Tamam bırak bırak. Bırak.
Şöyle koyalım yere.
Berat.
Tamam.
Bisikleti yerine koyacağız.
Evet.
Ne diyeyim?
Bisikleti yerine koyacağız.
Kömürlük yeri.
Belki şarjım hazır, tam çekemem. Belki.
Hmm. İstanbul'daki tüm karları eridi arkadaşlar.
Şurada bir tane kaldı. O da sıkı kar olduğu için.
Evet arkadaşlar soğuk olduğu için erime.
Evet şurada da sürekli miyavlayan kedi. Yerlerde çamur. Aa, benim bisikleti de göstereyim.
Abi göstermiyor.
Peugeot.
Göstererek yıkaması da gelecek zaten.
Aynen de. Pis pis göster.
Peugeot. Peugeot.
Şimdi değil.
Şimdi oğlum niye?
Nerede nerede?
Bu da ben bir yer biliyorum abi, çocuk şişiriyor.
Hayır. Şişirmiyor.
Peugeot.
Şişiriyor.
Hı hı. Ben şişirmiyorum seni.
Bu da Arda'nın aynı e, şeyinden.
Marka değil mi?
Markadan. Böyle bunun da dümdüz burası. Bu da güzel bisiklet. Çok rahat bisiklet. Beğeniyorum ama koltuğu plastik.
Sen değiştirdin onu. O bunun fiyatı.
Koltuğunu ben değiştirdim.
Hadi çıkın Berat, ben bunun yerini.
Evet. Videoyu beğen beğenip ama abone olmayı unutmayın. Bay bay.